Turgut, giriş sen yapmak ister misin kardeşim?
<clears throat> Troll Time T V X X X
Turgut dur. Dur. Ne haddime Yunus abi demeni beklerdim kardeşim.
Ne yaptım Yunus abi?
Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün alt koridorda Lissandra ve Pantheon ikilisini oynayacağız. Şu asalete bak, şu duruşlara bak, şu grafiklere bak. Dur ya Turgut, sen asil bir gladyatörsün kardeşim. İnsan gibi dur. Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız şeyin mantığını anlamışsınızdır zaten. Dur çıkma. Aynen, aferin. Almışsın alman gereken itemi. Let's go. Bir an kendini nişancı rolünde benimser ve minyonların senin tarafından katledilmesi gerektiğini düşünürsün diye korktum kardeşim.
Parmak.
Amına koyduğuma bak. Benle muhatap olmamak için parmak atıyor sadece.
<laughs> Yok be, muhataplıkla alakası yok. Öylesine attım sadece.
Tercih meselesi değil mi? Oğlum, bende parmak yok mu ya?
Tercih.
Aynen, bende parmak yok. Zengin olmak böyle bir şey kardeşim. Yerini kesecek miyiz?
Evet.
Bok keseriz.
Evet.
Hadi biri gelsin.
Aa, bizim maviyi dönmüşler.
Aa. E.
Atlayamıyorum lan.
E. Aa, Q'yu yanlış attım. Q'yu yanlış adam attım. Kardeşim kızmıyorsun inşallah.
Yok be, niye kızayım?
Harbiden ha.
Bir...
<laughs> Harbiden niye kızıyorsun?
<laughs> Abi ne cüretle kızarım yani.
Aa. Turgut öldük. Aa, ben aldım onu. Onu ben alayım. Aa. Turgut, rakibimiz çok güçlü kardeşim. Bu arada mavini aldılar senin ha. Mavini yalan ettiler.
O ben değilim.
Turgut, bu adamlar bizim içimizden geçti kardeşim.
Oo. Katarina kule altına girdi yanlışlıkla. Sen ne durumdasın orada? Aa, ne yaptı onlar?
Aa, hadi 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 hadi, pasif öldü. Yemin ederim hiçbir şey yapmadan kill aldım. Ölüyordum lan.
üç canın var abi.
Dur bırakma, dokunma. Seni ben amına koyayım. Durduk yere şu an bunları ittirmek zorunda kalacağız. Ölürsem sorumlusu sensin kardeşim.
Ölürsen orospu çocuğuyum abi.
Tamam, base. Ya ben atıyorum yani, sen de bok yersen ye. Git totem at.
Aa, şey burada. Kel, kör.
Keseriz.
Hikuo. Al sana Hikuo.
İttirme burayı. Ya ittireceğiz mecbur. Bu arada kardeşim bak, sana gerçekten küfür etmek istemiyorum ama neden Lee Sin killini aldın? Bana bir tane
Abi bir dakika. Sen az önce double atmamış mıydın?
atmadım kardeşim. Hiçbir zaman double atmadım. Öyle bir durum hiçbir zaman olmadı.
E, Lucian öldü, patlamadı mı ona?
Oğlum Lucian kuleye öldü. Dodge'umla alakalı övgülerde bulun kardeşim.
Aa, abi mavi. Çok güzel dodge attın abi. Benim mavim var, sürekli Q atıp atıp duracağım.
Peki ben ne yapacağım bu sırada?
on üç saniyede bir. Farm alacaksın, para kasacaksın, zengin olacaksın. yirmi sekiz vuruyor Q'm. Hiç vurmasaymış. Hani Pantheon tek atıyordu.
Oğlum Q uzaktan tek atmıyor ki. Bak bak bak. Bak onu kuleye şey attıracağım bak.
Amına koydum seni. E bu ölmüyor. Turgut.
Vurmadık hiç.
Lucian niye hiç Nautilus'a yardım etmedi? İnşallah aralarında kavga çıkar. Keşke benim...
A F K lan bu.
Allah senin belanı vermesin kardeşim. O Lee Sin'i kestin ve senin yüzünden manam yok şu an. Lee Sin'i kessem sadece kill almayacakmışım yani. Aynı zamanda manam da olacaktı şu an. Ben yokum ha.
Ha.
Sen girdin ama. Bir dakika, sen tutuştur mu aldın?
Evet. Ne alacaktım?
Pardon, ben tutuştur almayacaktım değil mi?
<chuckles> Bariyer.
Sağ ol, maviyi artık Lucian'a vermişsin kardeşim. Bak şimdi.
Abi şimdi geliyorum. Bak taktikti bu. Şimdi geliyor ama ona W atıyoruz. Senin mavin oluyor.
Ananı satayım.
Oy.
Lucian gördün mü? Benim acil base atmam gerekiyor. Ya bu ne yapıyor oğlum? Bu Lucian A F K taklidi mi yapıyor? Benimle taşak mı geçiyor? Ne yapıyor? Hadi girelim şu adamlara.
Ha, şimdi kaçıyor. Şimdi kaçıyor.
Hadi şu adamlara girelim artık. Benim on yedi saat önce base atmam lazım şu an, farkında mısın?
Yani ne kadar çok dayanırsan o kadar çok worth ama. Bak beş levelsin. altı olacaksın.
Öyle mi gerçekten? Gideyim de kendime yakışan itemler alayım. Ben base atıyorum.
Git abi. Ben de Katarina'yı keseyim.
Ben base atıyorum. Arkadaşlar benim tansiyonum düştü. Şekerim de düşmüş olabilir. Elim ayağım şu an boşaldı resmen. Yani bu tabiri siz olumsuz olarak algılayabilirsiniz ama tıp dünyasında elim ayağım boşaldı şey anlamında. Yani işlevini yitirdi anlamında kullanılıyor. Turgut bak, ben burada saçmalamış olabilirim ama sen buradan kırpa kırpa editle editle mantıklı bir cümle kuracaksın, tamam mı kardeşim?
Tamam abi.
Sen bu sırada ölmekle meşgulsün gerçi. Pardon. Af <laughs> Aferin, aferin.
Amına koydum onun.
<laughs> İt adamsın yazmış. Sana it mi dedi?
Bence kor- koridoru itlemek istemiş olabilir mi? Hani alttan almaya çalışıyorum.
Sanmıyorum. Bak şimdi iz, Turgut izle.
Neyse geliyorum.
Turgut öldüm.
Çok iyisin abi. Geliyorum abi. Ben bu arada Pantheon Rework yediğinden beri ilk defa oynadığımı söylemiş miydim?
Oo Turgut öldüm.
Geliyorum abi.
Aa hiçbir şey yapamadım.
Dayan abi.
Turgut yapamadım, hiçbir şey yapamadım. Allah benim belamı versin. Öl be. Öl be. Turgut Allah belanı versin senin ya.
Hiç dodge'lamaya bile çalışmadı kahpe. Kahpe.
W'mu yanlışlıkla attım.
Tüh.
W'mu atmasam öldürmüştüm ben o adamı.
Oh shit. Oh shit.
Of.
Bırak beni! Salak yaratık ya.
Benim bu arada şekerim düştü. Ben çok kötü durumdayım. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok bu saat itibariyle. Allah'ım yaşlı YouTuber olmak çok zor ya. Şu an elim ayağım titriyor.
Ben şeker hastası olduğumu söylemiş miydim hiç?
Ya zaten her yani ben
Her şey değil mi? Her, her şeyin üstünde olmaya çalışıyorsun. <chuckles>
aynen aynen. Ben mesela şekerim çıktı, ben şeker hastasıyım. Benim mesela mesela benim kolum ağrıyor desem, abi benim geçen sene kolum kopmuştu.
<chuckles>
Bir şeyde de alttan al, bir şeyde de altta kal ya. Bir şey de sende olmasın kardeşim. Bir şey de sadece bana ait olsun.
Tamam artık hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok artık.
<laughs> İyileştim.
Aha. Aha bir sokumu yanlış şey gördüm.
<laughs> İyileştim.
Lucian. Allah razı olsun abi, iyileştim. Lan! Tır gibi üstünden geçtim adamın. <chuckles>
Aa burada geliyoruz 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 geliyoruz.
Geldik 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 geldik. Oyala oyala.
Hadi oğlum buradan bir kill çıkartmamız lazım.
E kimse ölmüyor.
Ve biz ölüyoruz aksine. <laughs> Kassadin buradan <laughs> buraya yürüyene kadar Katarina bıraktı, Katarina değil. Neyse, bizim suçumuz var mıydı kardeşim orada?
Hayır.
Ayakkabı almasam da farklı bir item alsam çok daha güzel olacaktı. Bu arada taktiğimizi yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz sanırım. Çünkü Katarina ve Lee Sin bizi bırakmıyor. Başıboş bırakmıyor. Katarina bizi o kadar kaldırdı geldi, şov yaptı. Kassadin kesti. Turgut ben yokken gitme kardeşim.
Gitmedim zaten, buradayım.
Gidiyordun. Ben çevirdim seni yoldan. Şu an git. Al. Çok güzel. Resmen ilmek ilmek o kili aldım, farkında mısın? Turgut git. Bu lane'in X P'ini almayacaksın sen.
Para?
Ana koyayım. Beni o kadar da sallamıyor ki.
Gittim tamam.
Bu Lucian niye sürekli A F K gibi duruyor?
Belki de A F K'dır.
Cezasını vermeyelim mi? Vermeyelim, vermeyelim, vermeyelim.
Ultin kaç saniye abi?
Kaç, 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 kaç.
Hah, oh, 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 oh.
Amına koyayım ya. Ben niye seni kurtardım ki? Bak bakıyorum, özellikle bakıyorum hani S S vermiş mi? Bir kere bak, bir kere bizim üzerimize yapmasına gerek yok. Bir kere S S verse eyvallah diyeceğim. Farmın anasını sik. Aferin kardeşim. Teşekkür ederiz. Orospu çocuğu.
Efendim?
Bana acil çikolata lazım. Yoksa şu an şuraya yığılabilirim.
Ben de acil yemek lazım.
Biz böyle ne yapacağız oğlum ya?
Amına.
Amına kodumun çocuğu seni. Al kurtardım, kurtardım.
Ay öldüm galiba.
Kurtardım.
Kaçamıyorum ki istesem de.
Bir tane W atsana şuraya. Hadi hadi şuraya, hadi şuraya oynayalım.
iki, bir.
Çok iyisin. Çok iyisin. Aa, ondan da kurtuldun. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Geliyor. Kahpe geliyor. Ultim basıp kaçayım mı?
Bunu keseriz aslında.
Götüm yemedi, ben kaçıyorum. <laughs> Merhaba, <laughs> hoş geldin.
Ben çok kötüyüm ya. Benim acil çikolata ihtiyacım var.
Benim yemeğe ihtiyacım var. Ya hepimizin bir şeye ihtiyacı var abi. Bari S S atalım da Katarina'nın botta olmadığını bildirelim. <laughs>
Geliyorum. Geliyorum. Gir. Neyse bu ölsün ya. Bu ölsün. Lucian'a atacaktım. Lucian'a saklıyordum ama neyse. Gel gel gel.
Oy çok güzel değil miydi? Adam mantardı ben.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Adam mantardı, ben de bir tane E'ye bastım nazikçe.
Turgut.
Efendim.
Ben çok kötüyüm kardeşim. Ben gerçekten hiç iyi değilim.
Abi salalım oyunu istersen.
Hayır oğlum salamayız. Hayır. Benim hayatımda gold olmam benim hayatımdan daha önemli, farkındaysın.
Ben gireyim senin hesabına.
Gir şuna. Flash at.
Yok ki. İnandım ona ışınlanacağına.
<laughs> Turgut şuna W atamıyor musun?
Hadi bana bir tane. Hayır çok kısa W menzili. Şuraya gel, şuraya geliyor.
Al artık atabiliyorsun kardeşim. İlla bana bunu yaptıracaksın değil mi?
Allah razı olsun abi. Allah tuttuğunu W yapsın. Aaaa! Sikildim.
Dik.
Alo. Hayatım videodayım. Ee, şekerim düştü. Bana biraz çikolata atsana. Kapıyı aç. Çikolata at. Hadi görüşürüz.
Gerçekten aradın mı?
Evet. Kardeşim evli olmanın şeyleri, avantajları. Hem evliyim, hem YouTuber'ım, hem yaşlıyım. Şekerim de var. Şunları kesersek çok güzel olacak. Aa, totem yok burada. Aşkım. Tamam. Tamam, atar mısın derken o kadar da... <laughs> Tamam çık.
Şey, suratına mı fırlattı direkt? Yanlış adama stunladım.
<laughs> Turgut canım acıyor.
<laughs> Direkt suratına mı fırlattı?
Turgut canım acıyor. Az önce sadece şekerim vardı. Şu an canım acıyor.
<laughs>
Amına kodumun çocuğu, sen kimsin lan?
Of, ne güzel tuttum hasarı.
Ya çok az şeker göndermiş. Çikolata çok az göndermiş. Hep şeker var. Turgut benim şekerim geçti. Yani muhtemelen birazdan geçer. Senin açlığını ne yapacağız?
Yemek söylemek gerek.
Annen yok mu evde?
Yok.
<laughs> Arayıp şey desene.
İşte.
Anne açım.
Anne bana bir yemek fırlatsana suratıma. <laughs> Lan ne oluyor orada?
Vallahi ben ben çok kötü durumdaydım, kaçtım kardeşim. Oo! Teemo hayatını kurtardı.
Kimin?
Senin.
Ölmüyordum ki.
Nasıl ölmüyordun?
Abi bilmem kaç canım vardı.
Bu arada Zonya, Zonya ile şeyi yanlışlıkla fazla fazla bastım ya.
Çeyreğimiz.
Tansiyonum çıktı ya kardeşim. Şekerim falan çıktı ya. Skill'leri biraz yanlış basıyor olabilirim. Oğlum niye çalıyorsun sen benim kurtlarımı kuşlarımı ya?
Dalgınlık.
Supportsun sen, farkında mısın? Ben de unuttum senin support olduğunu bir an.
Alışkanlık.
Aynen aynen aynen. Dalgınlık değil, alışkanlık. Şerefsizlik sende alışkanlık olmuş kardeşim.
Ha bunu alırsam itemim bitiyor. Mutlu oldun mu?
Mutlu oldum. Soğudum. Gel buraya, ben de gel.
<laughs> Manam yokmuş benim. Hiçbir şey atamıyorum.
Çok güzel. Aa, öldü mü?
Bir W'luk manam var. Artık yok. Abi bir tane de Q'luk varmış.
Çok güzel.
Mana! Mana gel! Mana do... Aha. O yengeç bende olsaydı bir şeyler yapabilirdik abi.
Ne yapabilirdin tam olarak?
Mana gelecekti oradan, en azından skill mikil atardım.
Turgut bir daha benimle çelişme, tamam mı kardeşim? Almamam gereken bir şey mi aldım? İyi yaptın abi diyeceksin. Ölmemem bir yerde mi öldün?
Abi
Abi ölmen sayesinde işte şu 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 faydalar oldu diyeceksin. Beni sinirlendirme.
Abi o yeng... O yengeç...
Hem şu an bak, sen şeker hastalığının ne olduğunu biliyor musun kardeşim? İnsanın şekeri düştüğü zaman ne oluyor? Daha sinirli oluyor. Kızmayacağı şeylere kızıyor. Mesela adamın şekeri çıkıyor, adam öldürüyor. Biliyor musun sen böyle şeyler duydun mu?
Hayır.
Duymadan yaşayabilirsin böyle şeyler, haberin olsun. Yani daha önceden hiç duymamışsındır. Mesela duymayan insanlar senin sayende, yani senin üzerinden duyarlar. Anladın mı kardeşim? Olayı anladın değil mi?
<laughs>
Yani başına gelebileceklerin farkında olmanı istiyorum ben sadece. Dur. Burada dur. Lee Sin gelecek.
Bu Lee Sin değil. Eski oldu fa...
Neyse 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 neyse. Neyse neyse neyse, az daha ölüyordum lan. Ölmek için her şeyi yaptım aslında. Akşam var oralarda.
Artık yok.
Çok güzel. Ve öl artık.
Ölmüyor bu.
Turgut.
Efendim.
Kurban Bayramı'nda Osmancık'a gel.
Kurban Bayramı ne zamandı?
Ne fark eder? Yani takvimine mi bakacaksın?
Yok da <laughs> hani ne zaman denk geldiğini öğrenmek istedim sadece.
Yani müsaitlik takvimin falan mı var senin?
Şey, bir ajandama bakmam gerekiyor da biraz fazla yoğunum da.
Tamam şımarma, onu ben söyledim zaten.
Özür dilerim. Bir daha konuşmayacağım. Kurban Bayramı dokuz on iki Temmuz. iki ay sonra. Osmancık Çorum'daydı değil mi? Bu evet demek mi?
Evet.
Ben bir defa Çorum'da yemek yiyip zehirlenmiştim. O günden beri Çorum'u <laughs> hiç sevmiyorum.
Turgut. Bu oyunu kaybedebiliriz, farkındasın değil mi şu an? Yani niye böyle oldu anlamadım ama senin killerin niye on tanesi sende? Bizim, bizim takım aslında bayağı iyi durumda.
Bilmiyorum.
Rakip de sadece Katarina önde. Orada ben olacaktım.
Aa!
Anasını satayım, orada ben olacaktım ya.
Aa, kimse ölmüyor. Herkesin bir sokumluk canı kalıyor.
Geldim geldim, sıkıntı değil. Akşan'ı keseceğim hemen hızlı bir şekilde. Akşan nerede biliyor musun kardeşim?
Önünde bir yerlerde.
Şurada base atıyor.
Bence mid'e dönecek.
Ya boşu boşuna E'yi de kullandım ya. Neyse ben şurada bekleyeyim de kurt kesmek isteyen olursa gelir onu keserim. Ya oğlum kimseyi kesemedim ya. Kimseye bir şey yapamadım. Herkes base attı. Çok güzelsin. Katarina'ya geliyorum.
Ben de geliyorum. Sürpriz. Arkalı önlü giriyoruz. Çok güzeliz.
Ah be, ah be, kesemedik yine. Gel oğlum. Hadi yanlış öyle yanlış öyle bir şey yap. Çok güzel.
Uf.
İyi.
yüzde yüz Pantheon mekaniklerini kullandım az önce.
Ulti ulti atmama gerek kalmadı.
Sana bir info vereyim mi abi Pantheon oynarken?
Pantheon oynamayacağım bundan sonra.
Hiç mi?
Hiç.
Yine de öğretebilir miyim bilmeyen kardeşlerimiz için?
Hayır. Git kendi kanalında öğret.
Öğreti Pantheon videosu.
Aynen. Burası senin insanlara bir şeyler öğretebileceğin bir yer değil. Ayrıca sordu mu kardeşlerimize? Benden bir şeyler öğrenmek istiyor musunuz diye.
Benden bir şeyler öğrenmek istiyor musunuz?
Az daha çok kötü şeyler yaşayacaktım ben orada. Bak şimdi bak. Çok güzel, onu da aldım. Yaklaş yaklaş bana yaklaş.
Tır geçti kafanın üstünden.
Aa! Alamadım. Katarina'yı alamadım. Kimse alamadı. Ben alacağım o. Dur Turgut bırak. Turgut bırak. Kill'in on ikinin üzerine çıkmayacak, tamam mı? Kabul mü? Turgut?
E, tek başımayken.
Çıkmayacak. Tek başına kill almayacaksın. Oğlum ölmedim lan orada. Ben nasıl yaşıyorum oğlum? <laughs> Ultimi falan kullanmasam bir de oradan çok çok daha karlı çıkacaktım herhalde. Bak şimdi giriyorum. Turgut giriyorum. Çok güzel girdim.
Ah! Tekledi beni.
Çok güzel girdim. Aa şeyim yok. Zonyam yok Turgut. Zonyam yok. Bir bakalım Zonyam niye yoktu kardeşim?
Fantezi.
Hayır, Zonyam niye yoktu? Onu hatırla. Böyle geçmişe dön. Birkaç dakika önceye dön. Zonyam neden yoktu?
Dön. Belki olay yerini inceliyorum.
Ama orada işlerine çok güzel girdim. Çok güzel W attım. Q attım. Ulti bastım. Her şey çok güzeldi. Bir tek Zhonya'm eksikti.
Epik at.
Ya geber lan. Senle mi uğraşacağız? Akşama kadar. Bu ne oğlum, ölmüyor bu.
Yanımdaki adamdan asist almadım az önce. Bir support için ne kadar acı bir şey bu biliyor musun abi? Aa! Aa!
Kardeşim onu bana yapamazsın işte. Aa yapar. Ananı satayım senin ya. Ben anlamıyorum ya. Şu oyun support muyum? Yoksa killleri alması gereken insan ben miyim? yirmi asistim var ya. Allah senin belanı vermesin Turgut.
Abi Lissandra
yirmi asistim var ya.
Lissandra takım karakteri.
Aynen. Ben de bir takım oyuncusuyum.
Çok iyi bir takım oyuncusun abi. Eline sağlık.
Geçen, geçen jungle oynadığımda bunu fark etmiştin değil mi kardeşim?
Evet abi. Tank at.
Ben Nautilus'u kesmeye gidiyorum kardeşim müsaadenle. İzin veriyor musun? Turgut gel gel.
Veriyorum. Aa boka bastı.
Eğer ona ufacık bir dokunsaydın kardeşim, barona kendimi öldürttürürdüm. Sen ne, nerede tarayıcın? Ha varmış, tamam. Turgut benim sırtım da ağrımaya başladı.
Masaj yapayım mı?
Keşke. Keşke. Şu oyunu bitirelim artık. Güle oynaya oyun bitireceğiz ama sanki bitiremiyormuşuz gibi hissediyorum.
Selam Lucian. Hop. Oo, tek attım.
Gel gel. Şöyle dans edelim.
E oyun bitti.
Gel. E, hiçbir şey yapamadık.
<gasps> Ah. Sıçış.
Turgut ne kadar kötüsün ya.
Kaç abi.
Oğlum niye git, niye kaçıyorsun?
Skillim yok. Hala skillim yok.
Oo çok güzel kaçtım.
Allah'ım.
Ben artık buradan uzaklaşsam iyi olur. Ben orada buradan uzaklaşsam iyi olur. Yok mu buradan kaybetmemiz?
Ultiyle bitirin mi? <laughs>
Vay amcık ya. Katarina Troll Time T V yazdı. <laughs>
Oha. Nerede?
Ya ya üf, Turgut.
Kim?
Çok boş yapıyorsun kardeşim. Bazen beni utandırıyorsun. Beni utandırıyorsun dedikten sonra gururlandırdın kardeşim.
<laughs> Allah razı olsun.
Bu arada Turgut, kilin benden fazla bir şekilde oyun biterse bir yaptırımın olmalı artık bundan sonra.
<laughs> Orospu çocuğu.
Ya onu kabul ediyorsun zaten, o olmaz. Kabul etmediğin bir şey lazım.
Game.
Ya Turgut, bunlar senin için önemli olan şeyler değil.
Hayır önemli. Oha.
Ben anlamadım bu işi. Bizim Kassadin mi daha güçlü, Katarina mı daha güçlü anlayamadım yani.
Kassadin full bu yıl. Bir dakika pentasını çalmam gerek. Ulti.
Çabuk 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 çabuk.
Uç. O pentayı çalacağım.
Penta yok Kassadin'e. Çalacağız.
Bitireyim mi oyunu? Bitireyim mi oyunu?
Ay bitirme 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 çalacağız.
Bitti, bitti zaten. Bitti ama.
Gir gir gir. Arkadaşlar, kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkürler. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.